Canlar merhabalar. Erzurum Kongresi ile yolculuğumuza devam ediyoruz. 23 Temmuz 7 Ağustos bandında toplanan Erzurum Kongresi'nin toplanma kararını nerede almıştık? Ha, hadi bakalım. De bakayım. Amasya değil. Amasya Sivas'ı toplamıştı. Amasya'nın Mustafa Kemal'in Erzurum'da bir etkisi söz konusu değil. Peki nasıl toplandı? Kendiliğinden toplandı. Yani Doğu İlleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile Trabzon Muhafaza-i Hukuku Milliye veya Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin bir organizasyonudur bu. Tamamen bölgesel minvalde toplanan bir kongredir bu. Kazım Karabekir Paşa'nın himayesinde. Peki hocam bunların derdi ne diyorsan, Doğu Anadolu'da Ermeni ve Rum faaliyetlerine karşı bölgesel bir işbirliği. Doğu İlleri Cemiyeti daha çok Ermenilerle, Trabzon Rumlarla uğraşıyor. Bir bölgesel işbirliği yaparak Ermeni ve Rumlara karşı gücümüzü artırmak isteyeceğiz. Burada Kars İslam Şurası bazen kafa bulandırabiliyor. Kars İslam Şurası açıkçası bu kongrede aktif rol oynamayacak. Sadece kongreyi destekleyen bir beyanname yayınlayacak. O yüzden kim toplamıştır sorusuna Doğu İlleri ve Trabzon diyeceğiz. Kimler destek olmuştur der ise yanına belki Kars İslam ekleyebilirsin. Ama toplayan organizatörler diyorsa Doğu İlleri ve Trabzon Cemiyeti'ni almak lazım sevgili kardeşler. Bu kongreye çeşitli illerden 62 delege katılacak. Bakmayın orada kod göstermişiz. Best One şeklinde Bitlis, Erzurum, Sivas, Trabzon, Van. Ben önermiyorum. Bu benim tarzım değil. Emin olun ÖSYM'nin de tarzı değil. Böyle genel kültür tarzı sınavlarda, Tyt tarzı sınavlarda böyle bir soru gelmez. Şu olur en fazla bakın. Hangisi Erzurum Kongresi'ne katılan illerden biri değildir? A. Bitlis, B. Erzurum, C. Trabzon, D. Van, E. Balıkesir, E. İzmir. Yani bölge dışında alakasız bir şehri verirler. Anlatabiliyor muyum? O yüzden Van var mıydı? Muş var mıydı? Hakkari var mıydı? Bunlarla uğraşmayın diyorum değerli kardeşlerim. Doğu Anadolu ile ilgili bir kongre. İşte bu kongreye katılmak için Kazım Karabekir Paşa'nın davetiyle Mustafa Kemal Rauf Orbay ile birlikte Erzurum'a geliyor.
Ama bir sorun var. Mustafa Kemal Erzurum'a gelinceye kadar delege seçimleri yapılmış. Hatta bazı delegeler Erzurum'a gelmiş durumda. Delege seçimi yapılmış. Mustafa Kemal ve Rauf Orbay delege değil. O yüzden bu kongreye hukuken katılamazlar. Kazım Karabekir şunu yapabilirdi. Arkadaşlar, Mustafa Kemal ile Rauf Orbay benim davetlimdir. Bunlar kongreye katılacaklar diyebilirdi ve kimse sesini çıkarmazdı. Ama ne yapacaklar biliyor musunuz? Karabekir'in ricasıyla iki Erzurum delegesi Cevat Bey, Cevat Dursunoğlu ve Kazım Yurdalan Beyler delegelikten istifa ederler. Onların yerine yeniden yapılan seçimle Mustafa Kemal ve Rauf Orbay Erzurum delegesi seçilir ve kongreye katılma hakkı elde ederler. Şimdi bazı yaprak testlerde görüyorum ben kim istifa etti. Cevat Bey mi, Kazım Yurdalan Bey mi? Dert eylemeyin. Ondan ziyade burada çıkaracağımız yorum çok önemli. Bakın ne diyorum? Karabekir bunlar katılacak diyebilirdi. Ve kimse ses çıkarmazdı muhtemelen. Ama ne yaptık? Hukuka uygunluk, demokrasiye uygunluk bağlamında iki delege istifa etmiş. Yerine Mustafa Kemal ile Rauf Orbay delege seçilmiş. O yüzden bunu hukuka uygunlukla, demokrasiye uygunlukla yorumlamanı isteyeceğim senden. Hatırlar mısın? Ortaokulda, lisede Erzurum Kongresi'nin önemi için çok klasik bir cümle vardı. Erzurum Kongresi'nin önemi, Erzurum Kongresi'nin önemi. Toplanış şekli bakımından bölgesel, alınan kararlar bakımından ulusaldır. Hatırlar mısın bunu? Muhtemelen hatırladım. Bunun nedeni ne biliyor musunuz? Bu kongreye katılan ve kongre tarafından başkan olarak seçilen Mustafa Kemal'dir. Mustafa Kemal bölgesel nedenlerle, bölgesel amaçla bir araya gelen kongre delegelerini etkileyecek, yönlendirecek ve sadece bölgeyle ilgili değil, tüm yurdu ilgilendiren kararlar alınmasına vesile olacaktır. Ve çıkmış bir sorudur bu. Mustafa Kemal'in başkan olması kongrenin ulusal kararlar almasında etkili olacak. Ne gibi kararlar? Buyurun bakalım şimdi. Ne diyor Erzurum Kongresi? Diyor ki, ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Çıkışa bak. Çıkışa bak. İlk kez vatanın bütün olduğu parçalanamayacağı Erzurum Kongresi'nde ifade ediliyor ve ulusal sınır vurgusu ilk kez yine Erzurum'da çıkıyor karşımıza.
Bakın, Amasya'daki milletin bağımsızlığı vurgusu başka. Burada vatan bütündür, parçalanamaz diyoruz Erzurum'da. Ulusal sınırlardan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. O yüzden ilk kez vatanın bütün olduğu ve ulusal sınır vurgusunu Erzurum'a yazmak lazım. Ne diyor başka Erzurum Kongresi? Bu cümlenin başında söyleyeyim ben size. Doğu illerinin yabancılarca işgal tehdidine karşılık Doğu illeri tüm ulusla birlikte korunacaktır. Cümle doğuyla başlıyor. Yani bölgesel başlıyor cümle ama ulusal bitiyor. Farkında mısın bak? İşte Mustafa Kemal'in farkı burada. Ve bu söylemle, bu kararla ulusal topyekün direniş ilkesine ilk defa Erzurum Kongresi'nde ortaya konuyor. Başka ne diyor Erzurum Kongresi? Sevdiğim bir hususune. Vatanın bağımsızlığını İstanbul hükümeti koruyamaz ise bu amaçla geçici bir hükümet kurulacaktır. Hükümet toplanacak olan ulusal kongrece, eğer kongre toplanmamışsa temsil heyetince seçilecektir. Hadi geç hükümetin nasıl seçileceğini. Hükümet diyor, hükümet. Geçici de olsa yeni bir hükümetten, yeni bir devlet kurma bilincinden bahsediyor Erzurum Kongresi. O yüzden çok çok değerlidir. İlk kez yeni bir hükümet kurma bilinci Erzurum'da ortaya konuyor. Ne diyor Erzurum Kongresi başka? Manda ve himaye kabul edilemez diyor. Manda ve himayenin ilk kez Erzurum'da red edildiğini hatırlayacağız. Ve devam et yoruma. Manda ve himayeyi red ediyorsak demek ki bizim hedefimiz yine tam bağımsızlıktır. Manda himaye altına girmek demek. Ben bunu reddediyorum. Hedefim tam bağımsızlık. Ne diyor Erzurum Kongresi? En meşhur kararlardan. En meşhur kararlardan. Kuvayi Milliye etken, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Ha, cümleye bak. Ne diyor? Kuvayi Milliye etkili, güçlü kılacağız. İşgalcilere karşı mücadele edeceğiz. Devamında ne diyor? Milli iradeyi hakim kılmak esastır. Milli iradeyi, halkın düşüncesini yönetime hakim kılmanın yolu ulusal egemenlik, yani cumhuriyet. Yine bakın, cumhuriyetin iması söz konusu burada.
Açıkça Cumhuriyet demiyorum, ima ediyorum. Niye? Yemiyor. Demiştik hatırlarsan aynı mantığı Amasya Genelgesi'nde konuşmuştuk. Daha yolun başındayız. Ulusal coğrafyada birlik ve beraberliği sağlamak için, saltanatçı, cumhuriyetçi kavgası mahal vermemek için açıkça cumhuriyet demeyeceğim. Anlayana sivrisinek saz muhabbet yapacağım. Anlıyorsun. Anlıyorsun. O yüzden bu cumhuriyeti ima eden bir söylem değerli kardeşler. O yüzden bakın. Ya farkında mısın? Pardon. Biz buna benzer bir mantığı aynen nerede yapmıştık? Amasya Genelgesi'nde. Ne diyorduk orada? Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracak. Erzurum ne diyor? Kuvayi Milliye etken, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Mantalite aynı, farkında mısın? Bu iki söylemde de bir taraftan işgalcilere karşı, öbür taraftan saltanata, monarşiye karşı mücadele azmi var. Allah aşkına bakın, Allah adı kattım. Ona göre Amasya Genelgesi'ni ve Erzurum'un bu göndermesini unutmayın arkadaşlarım. Başka ne diyor Erzurum? Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyetimizi ve sosyal dengemizi bozucu ayrıcalıklar verilemez. Ayrıcalık verilemez. Ayrıcalık. O zaman bu neye karşı çıkıştır? Ayrıcalık. Kapitülasyon değil. Sakın ola buna kapitülasyon demeyin. Kapitülasyon yabancılara verilen bir haktır. Cümle ne diyor? Hristiyan azınlıklar, azınlıklar benim vatandaşımdır. Hristiyan azınlıklar kapitülasyondan yararlanmaz. Ecnebiler, yabancılar kapitülasyondan yararlanır. O yüzden bu cümle kapitülasyonlara karşı çıkış değil. Bu cümle arka planı ta ıslahat fermanına kadar götürebileceğim zararlı cemiyetlerden bahsettik ya milli mücadelede. Onları akla getirebileceğim bir arka plan var burada. Azınlıkların bölücü, ayrılıkçı taleplerine bir karşı çıkış var burada. Ulusal bütünlüğüne korumak isteyen bir söylem var burada. O yüzden aman buna kapitülasyon deme de ne dersen de. Bu maddeyi verirler ve yorum isterlerse kapitülasyon deme de ne dersen de canım. Anlıyor musun? Gel buraya. Başka ne diyor bak? Bağımsızlığımıza ve bütünlüğümüze saygı göstermek kaydıyla bir yabancı devletin teknik, sınai ve mali yardımı kabul edilebilir. Evet.
Dış yardım alınabileceğini ifade ediyor Erzurum Kongresi. İlk kez milli mücadelemiz dış yardım alabileceğimizi Erzurum'da ortaya koyacak. Ama bir kriterle bak, farkında mısın? Bağımsızlığımıza, bütünlüğümüze saygı göstermek kaydıyla. Zaten bu Cumhuriyet döneminde de devletimizin temel bir dış politik kriteri olacaktır. Biz dünyaya kapalı değiliz. Devletler arası ilişkilere ve yardımlaşmaya açığız ama bir şartla bağımsızlığa, bütünlüğe saygı göstermek kaydıyla önem arz edebilir. Peki başka ne diyor Erzurum Kongresi değerli kardeşler? Meclis-i Mebusan derhal toplanmalı ve hükümet meclisin denetim altına alınmalı. Ha! Halk iradesi, halk iradesi diyoruz ya. O yüzden Mondros'tan sonra kapatılan Mebusan Meclisi yeniden açılmalı diyeceğiz ve bu sayede halk iradesini yönetime hakim kılacağız. Halk iradesi meclis demek de hükümetin halk adına denetlenmesi demektir. İşte ben Meclis-i Mebusan devreye sokarak İstanbul hükümetinin Sevr tarzı şerefsizce bir anlaşmayı imzalamasının önüne geçmek isteyeceğim. Hükümeti denetim altına almak yoluyla Erzurum Kongresi'ndeki bu karar ile. Her türlü particilikten uzak bir şekilde padişahlık ve halife makamı kurtarılacaktır diyor Erzurum Kongresi. Bu söylem birlik ve beraberliği korumaya yönelik bir söylem, farkında mısın? Her türlü particilikten uzak. Partiler olmadan demokrasi olmaz belki tartışılabilir ama bugün görüyorsunuz çevremizde bir çeşit bir dünya siyasal parti var. Bu partilere gönül veren insanlar var ve çok zaman akrabalarınızla, yakın arkadaşlarınızla dahi parti tartışmaları nedeniyle birbirinizin kalbini kırabiliyorsunuz. Ocu şucu bucu diye toplumda ayrıma gayrıma neden olabiliyor particilik. Kurtuluş Savaşı'nda benim buna tahammülüm yok. Birlik ve beraberliği muhafaza edebilmek için parti işinden uzak duracağız diyor Erzurum Kongresi. Yine bakın ne diyor? Padişah ve halife kurtarılacak diyor.
Az önce milli iradeye hakim kılmak esastır söylemiyle Cumhuriyet mesajı verirken şimdi padişahım çok yaşa seni biz kurtaracağız mesajı veriyorum. Herkese mavi boncuk dağıtıyorum. Niye? Herkese benim ihtiyacım var bu Kurtuluş Savaşı'nda. Anlıyorsun, o yüzden bunu birlik ve beraberlikle açıklamak mümkün değerli kardeşim. Yine Erzurum Kongresi temsil heyetini kuran kongredir. Hatırlıyor musun? Temsil heyeti kurulsun diye nerede karar alınmıştı? Temsil heyeti kurulsun diye nerede? Amasya Genelgesi. Aferin sana. Amasya Genelgesi kurulsun dedi. Aha da şimdi Erzurum Kongresi temsil heyetini kurdu. Mustafa Kemal başkanlığında bir organdır. Rauf Orbay'ın, Bekir Sami Bey gibi önemli isimlerin de üye olduğu bir organdır. Temsil heyeti milli mücadelemizde yürütme organı, yani hükümet gibi, hükümet gibi, hükümet gibi çalışan bir organdır. Hükümet değildir. Hükümet değildir. Bak bir benzetme edatı mı ne diyorsunuz siz buna Türkçe'de? Ana dilinizde. Benzetme yapıyorsun. Hükümet hükümet derim. Hükümet değil. Hükümet gibi çalışan bir organ olacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıncaya kadar değerli arkadaşlar temsil heyeti Erzurum'da kurulmuş olacak bu sayede. Yine Erzurum diyor ki doğuda faaliyet gösteren cemiyetler Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilecek. Trabzon, Şark vilayetleri falan vardı ya, bunlar bölgesel bir çatıda Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında birleşecek, bölgesel işbirliği ve birliği sağlama amaçlı bir hamle. Toparlayacak olursan Erzurum Kongresi'ni. Buyurun. Evet, toplanış bakımından bölgesel. İçerik, alınan kararlar bağlamında kesinlikle farkındasınız bakın. Tüm ulusu ilgilendiren kararlar var. Yine Erzurum Kongresi Misak-ı Milli'nin temellerinin atıldığı kongredir. Konuşacağız Misak-ı Milli belgesini. O benzeşimi, o ruh benzerliğini zaten hissedeceksiniz arkadaşlar. Misak-ı Milli'nin temelleri nerede? Erzurum'da. Yine birçok ilk Erzurum'da, temsil heyeti Erzurum'da değerli kardeşlerim. Bak ne diyorum? Birçok ilk burada. Misal, O kadar çalıştık, çabaladık. Sonbahar, kış, ilkbahar bir uzun soluklu bir maraton geçirdik ve nihayet o beklediğimiz sınav gününe geldik. Muhtemelen yaz döneminde bir pazar günü sınava gireceksiniz. Üniversitede mühendislik fakültesinde muhtemelen. Saat 10'da başlayan sınav. Muhtemelen bir önceki gece Yusuf, Yusuf moduyla uyuyamadım. Sabah erkenden kalkıyorsun, kahvaltını yapıyorsun. Validen okunmuş suyunu, okunmuş pirincini, okunmuş kalemini ayarlıyor ve seni sınava gönderiyor. Sınava giriyorsun, oradaki gözcü arkadaşım, başarılar arkadaşlar diyor ve sen çözmeye başlıyorsun soruları. Beni dinledin ya, tarihine güveniyorsun ya, tarih çözmeye başladın önce ve soru çıkıyor karşına. Diyor ki, milli mücadele hazırlık döneminde X kararı ilk defa nerede alındı? Biliyorsan zaten yaparsın. Bilmiyorsan boş bırakma. Yapıştır Erzurum Kongresi. Yapıştır Erzurum Kongresi. Ne dedim anlıyorsun bak. Milli mücadele hazırlık döneminde X kararı. Ne olabilir mesela? İlk defa ulusal sınırlar Erzurum'da. İlk defa vatanın bütün olduğu parçalanamayacağı Erzurum'da. İlk defa yeni bir hükümet kurma bilinci Erzurum'da. Manda himayenin reddi ilk defa Erzurum'da. Dış yardım alınabilecek defa Erzurum'da. Ulusal direniş ilk defa Erzurum'da. Temsil heyetinin kurulması ilk defa Erzurum'da. Hristiyanlar, azınlıklar ilgili ilk karar Erzurum'da. Anlatabiliyor muyum? Milli mücadelemizdeki birçok ilk Erzurum'da alındığı için böyle bir soruda denemesi bedava çözdüğün testlerde, denemelerde uygula bunu. Yapıştır Erzurum, büyük bir ihtimalle yakalayacaksın. Ama yani gidip de ilk defa amaç, gerekçe, yöntem nerede? <laughs> O Amasya Genelgesi değil mi? Canım. Bilmiyorum derdimi, mantığımı anlatabildim mi? Bu yönüyle Erzurum Kongresi'ne kulak ver, iyi bak diyorum. Her bir karar yorumsal açıdan da önemli. ÖSYM'nin çokça sevdiği bir husus Erzurum Kongresi sevgili kardeşim. Ben olsam bu kongrenin başına yıldız, yıldız üssü 2, yıldız üssü 3 anlıyorsun. Koyarım bir işaret ve bol bol tekrarlarımda Erzurum'a bakarım canım. Şimdi son bir mevzu, diğer bölgesel kongreler bakın. Erzurum dışında da coğrafyamızda farklı şehirlerde toplanan kongreler var.
Erzurum Mustafa Kemal'in liderliğinde ulusal mahiyette kararlar almış olmasından dolayı çok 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 önemli. Onu ön plana çıkartırız. Tabii bunları da hayırla anmak lazım sevgili kardeşler. Mesela bu kongrelerden en önemlisi bence Balıkesir Kongresi. Niye? Kutsal topraklar, Zeybekler diyarı, Birol Hoca'nın memleketi Balıkesir. O yüzden Balıkesir Kongresi önemli kardeşim. Bunu bilmen lazım. Yanında Alaşehir Kongresi var. Manisa'nın İç Ege'de bir şehri biliyorsun, ilçesi. Balıkesir'in altıdır hemen. Balıkesir ve Alaşehir Kongresi'nde önemli bir aktör var. Bölgesel bir lider Hacı Muhittin Çarıklı. Kulak dolgun olabilir. Yani MEP kitabına falan da geçiyor bu. Yani Karabekir neyse doğuda, Ali Fuat Paşa Sakarya'da, Ankara'da falan neyse, Mustafa Kemal yurt için neyse, Hacı Muhittin Bey Balıkesir için odur. Anlatabiliyor muyum? O yüzden kulak dolgunluğu olsun. Hacı Muhittin Çarıklı liderliğinde toplanan Balıkesir ve Alaşehir kongreleri özellikle Kuvayi Milliye'nin Batı cephesini dizayn eden kongrelerdir bunlar. O ne demek? Mesela 40 yaşına kadar bütün erkekler Kuvayi Milliye'ye katılmakla yükümlü kılınıyor. Her haneden Kuvayi Milliye birlikleri masrafı için para toplanması kararı, yani vergi toplama kararı alınıyor. O yüzden bir şekilde bakın böyle kendini hükümet gibi, kendini devletin yerine koyarak Kuvayi Milliye'yi dizayn etmek için kararlar alıyor Balıkesir ve Alaşehir kongreleri ve Ege'ye, batıdaki mücadeleye çok ciddi değerler katıyorlar değerli kardeşlerim. Bunun yanında ilk kongre, ilk cemiyet özelliğine sahip olan Kars İslam Şurası. 5-6 toplantı yapacak Kars İslam Şurası doğuda Ermenilere karşı mücadele eden bir kongre. Çok ilginç. Bu kongre Güneybatı Kafkas Geçici Hükümeti diye bir hükümet kuruyor. Güneybatı Mukavvat Hükümeti, geçici hükümeti demektir bu. Bir devlet kuruyor yahu. Bir bayrağı var. Bir ülke sınırı var. Polis teşkilatı var. Meclisi var. Meclisi var. Hükümeti var. Cumhurbaşkanı var. Cihangirzade İbrahim Bey. Bir devlet kuruyor yahu. Lakin bu devlet çok uzun soluklu olmayacak. 3 ay kadar yaşayacak. Nisan 1919 bandında İngilizler gelecek. Bu hükümeti, bu devleti bir anlamda dağıtacaklar arkadaşlar. İlginçtir.
Balkan Harbi'nde Batı Trakya hükümeti, Kurtuluş Savaşı'mızda Kafkas hükümeti veya Kars İslam Devleti diye geçer. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nden önce böyle Cumhuriyeti andıran bazı laboratuvar denemeleri tabiri caizse, lokal denemeler, anlatabiliyor muyum? Bu topraklarda Cumhuriyet bir anda gökten zembille inmedi. Bunun arka planı var farkındaysan. Bu toprakların insanları monarşiden cumhuriyete doğru bir kayma eğiliminde, bunun göstergesi ve bunu Nirvana'ya 29 Ekim 23'te taşıyacağız Mustafa Kemal'le birlikte malumunuz. O yüzden ilginçtir, kulak dolgunluğu olabilir Kars İslam Devleti. Bunun dışında var kongreler Nazilli'de, Edirne'de, Afyon'da, Lüleburgaz'da, Pozantı'da çeşitli organizasyonlar var yine. Nazilli'de mesela 3. Cumhurbaşkanımız Celal Bayar'ın liderliğinde Galip Hoca mahlasıyla görev yapan Celal Bayar'ın liderliğinde toplanan, Ege'de Yunan'a karşı mücadele örgütleyen bir kongre Nazilli Kongresi. Edirne ve Lüleburgaz kongreleri ise yine Trakya'da Yunan'a karşı organizasyonlar, örgütlenme gayeli organizasyonlardır. Bu bağlamda ismen kulak dolgunu olabilir. Bu kongrelerden Afyon ve Pozantı'ya ise bir tık daha dikkat etmekte fayda var değerli kardeşlerim. 1920 tarihinde yapılan kongreler ve Mustafa Kemal'in katıldığı kongrelerdir. Niye tarihi verdim özellikle? 1920'de TBMM'nin açıldığı dönemde yapılan kongreler bunlar ve Mustafa Kemal, hatta Fevzi Çakmak Beyler, Paşalar falan da var yanımda. Bir gezi esnasında bu kongrelere katılacak, konuşmalar yapacak Mustafa Kemal Afyon'da ve Pozantı'da ve altını çiziyorum, meclis başkanı sıfatıyla katılacak. Mustafa Kemal'in katıldığı 4 kongre oldu veya olacak bir dahaki ders <laughs> Sivas'la beraber öyle diyeyim. Erzurum'a katıldı. Bir dahaki ders Sivas'a katılacak. Yanında Afyon ve Pozantı 4 kongre. Bu 4 kongreden Erzurum'la Sivas'ta Mustafa Kemal sivil bir vatandaştır. Sivas Kongresi'nde temsil heyeti reisi olacak aynı zamanda. Ama Afyon ve Pozantı'da gayri meclis başkanıdır. O yüzden dikkat, yani şu 4 kongreden ikisi Afyon ve Pozantı TBMM Başkanı sıfatıyla katıldığı kongreler. Öncülü sorularda soru köküne iyi bakın. Hangilerine Mustafa Kemal meclis başkanı sıfatıyla katılmıştır, katılmamıştır? Afyon ve Pozantı'da meclis başkanımızdır Mustafa Kemal. Yine bu kongrelerden Pozantı son kongre diye anılmakta, kabul edilmekte. Bu arada Pozantı neresi biliyor musun?
Pozantı Adana. Adana'da yüksek dağlık bir şehrimiz, ilçemizdir değerli kardeşler. Fransızlara ve Ermenilere karşı bu bölgede bir mücadele var. Bu mücadeleyi örgütleyen bir kongre, Pozantı Kongresi, Mustafa Kemal'in de boy gösterdi kongre. Açıkçası bu kongreler ismen bir göz aşinalığı olsun. Balıkesir ve Alaşehir sınav sorusuydu. Kuvayi Milliye'yi dizayn eden kongreler bu bağlamda önemli olabilir. Hacı Muhittin Bey ilginç bir detay bilgi olabilir. Kars İslam Şurası'nın kurduğu hükümet ilginç olabilir. Mustafa Kemal'in Afyon ve Pozantı'ya katılmış olması yine sorularda çokça kullanılıyor değerli kardeşler. Bununla birlikte bölgesel kongrelerimizi tamamlamış oluyoruz. Bir sonraki dersimizde tek ulusal kongremiz olan Sivas Kongresi ile yolculuğumuza devam edeceğiz. Haydi görüşmek üzere kardeş.